Baharın gelmesiyle birlikte bu sezon biz de renkleniyoruz. 80'ler modasının günümüze uyarlanmış hali ve daha neler neler. Rengarenk, cıvıl cıvıl bir ilkbahar yaz modası. Hadi bakalım baharı ve yazı modasına uygun yaşamaya hazırlanın. İşte 2018 ilkbahar yaz 5 erkek modası trendi. Spor giyinmeyi sevenler bu sezonda yaşadı sayın seyirciler. 5 numaralı kulvardan chino pantolonlar geliyor. 1. Spor giyinmeyi sevenler bu sezonda yaşadı. Bu sezon canlı, kontrast renklerde takım harf ve logolarının bulunduğu spor kıyafetleri bol bol göreceğiz. Özellikle kalın harfli farklı kumaşlarla da birleştirilen tasarımlar olacak. 2. 80'lerin en çılgın modası. Favorim, takarak aşkın kanadını yakında geleceğim. Efsane moda geri geldi. Baştan ayağa bembeyaz giyinmek. Ama siz Ümit Besen kadar cesur değilseniz beyaz parçalarınızın üstüne denim ceket giyerek kombininizi oluşturabilirsiniz. Ayağınıza da kahverengi ya da siyah sandalet, o da olmazsa makosen ayakkabıyla tamamsınız. 3. Takım elbiselerde siyah, gri, lacivert gibi alıştığımız klasik renklerin dışına çıkıyoruz. Bu sezon canlı, rengarenk ve bol kesimli takımlar moda. Parlak pastel tonları, yeşil, dedim ya bu sezon cıvıl cıvıl. 4. Yine nostaljik ama yenilenen bir moda. İki yandan şeritli pantolonlar, eşofmanlar. Bu sezon çok moda. Bir tane edinmelisiniz benden söylemesi. 5. Desen olarak farklı kalınlıklardaki dikey çizgiler ve yine ekose çok moda. Bu desenlerdeki kıyafetlerinizi gardırobunuza doldurabilirsiniz. Evet, bu sezonun da moda ve trendlerini saydık. Eksikleriniz varsa tamamlayabilirsiniz. Ve bu 5 trendi uygulayan arkadaşlar sokaklarda moda ikonu olarak gezebilir. Bu haftalık da benden bu kadar. Haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hadi bana eyvallah.